Merhaba, bir dersimize daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz cümle yapısı. Woordvolgorde. Genellikle Hollandaca cümleler özne ile başlar, fiille devam eder, nesne ile biter. Ya da nesne ile bitmez, tweede werkwoord yani ikinci fiille bitebilir. Bakın üst tarafa Flamancalarını, Hollandacalarını yazdım. Özne onderwerp ya da subject olarak geçer. İkisi farklı değil arkadaşlar. Onderwerp ile subject aynı anlama geliyor. Öğretmenlerinizin bazıları subject olarak kullanır, bazıları onderwerp olarak kullanır. Kafanız karışmasın. Yine fiilde aynı şekilde persoonsvorm ya da werkwoord olarak iki farklı kelime kullanılır. Bunların ikisi de aynı anlama geliyor. Nesnede de rest ya da object ne yapılır? Kullanılabilir. Tweede werkwoord, ikinci fiil bu şekilde ne yapılıyor? Kullanılıyor. Örneklerimize geçelim. Zij eet een appel. O, bayan olarak o bir elma yiyor. Bakın buradaki zij özne, onderwerp, eet yiyor fiil, persoonsvorm, een appel, de rest nesne. Şimdi en sona arkadaşlar ikinci fiil getirelim. Bu bizim bildiğimiz normal, kısa, basit cümle yapısı. Biraz daha zorlaştırırsak, Zij heeft een appel gegeten. O bir elma yedi. Bakın ne oldu? İkinci fiili en sona getirdik. Zij onderwerp, heeft persoonsvorm yani yardımcı fiil, een appel de rest, gegeten ikinci fiil. Unutmayın ikinci fiiller devamlı arkaya gelir ve üçüncü hal alırlar. Eten, at, gegeten. Üçüncü halini alırlar. Arkadaşlar bu konuyu diğer videolarımda işlemiştim. Ne yapabilirsiniz? O videolara bakabilirsiniz. Evet. Şuna da değinelim. Rest, de rest arkadaşlar. Bakın burada een appel olarak geldi. Yani tek bir kelime. Ama de rest'in tek bir kelime değil de birçok kelimeden oluşmuş durumları da var. Burada gördüğünüz üzere. Kafanız karışmasın. Hemen bunu da bir tahlil edelim. Ik ben gisteren met de bus naar huis gegaan. Gisteren, dün, met ile, de bus, otobüs, naar huis, eve. Burada naar neydi? E, A eki veriyordu. Gegaan, gitti. Ik gegaan, gittim.
Ek özne ben fiil. Bunu Hollandacasını söyleyeyim isterseniz. Onderwerp persoonsvorm. Bu gördüğünüz mavi olan yer komple arkadaşlar gisteren met de bus naar huis. De rest. En sondaki fiil, ikinci fiilimiz, gegaan da ikinci fiilimiz. Bakın burada de rest'i 3 bölüme ayırıyoruz arkadaşlar. Nedir bu 3 bölüm? Tijd, manier ve plaats'tan oluşuyor. Tijd, zaman, manier, tarz, usul, yol, biçim, şekil, yöntem artık hangisi uyuyorsa. Bakın buradaki manier met de bus yani otobüsle olması. Plaats da yer arkadaşlar. Gisteren met de bus naar huis. Dün otobüsle eve. Gördüğünüz gibi komple burası de rest. Evet. Arkadaşlar dersimiz bu kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.